Gençler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz videoma. Şimdi bu biraz sonra izleyeceğiniz video 3 saatlik bir Twitch yayından kesinti, alıntı. Bu yüzden arada kesilmeler, böyle biçilmeler falan olduğunu görürseniz lütfen şaşırmayın. Böyle kiminle konuştuğumun belli olmadığı anlar falan görürseniz lütfen şaşırmayın. Özellikle bu yayınlarda sohbetleri kesmek zorunda kalıyorum. Çünkü dediğim gibi 3,5 saatlik bir yayından, pardon 3 saatlik bir yayından kesinti. Buradaki sohbetleri alıyorum. Orada asıl zevk, asıl heyecan gidiyor. Eğer ki böyle sohbet etmek istiyorsanız bizimle, bu videoların asıllarını, orijinallerini izlemek istiyorsanız Twitch yayınlarımıza gelebilirsiniz. Aşağıda linki vardır. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Heh, şunları seçelim ya. Ha, Fortnite bir tane video atmıştım onu da ya. Ben Fortnite oynuyordum bir ara. Deli gibi, manyak gibi Fortnite oynuyordum. Tamam. Bunu şu an buna verebilirim bak. Şu an Akıncılar oyuna getirdim diyebilirim. Hatta diyeyim. İsmimizi ne yapalım? Tek tek tıklıyorum. Buradan bir tane seçeceğim. Yıldırım çıktı lan. Şey yapayım mı? Alparslan falan. Böyle tarihten seçeyim mi? Yıldırım da olabilir bak. Bayezid'in sıfatıyla. Yıldırım mı olsun? Öyle mi diyorsun? Abi iyi oldu değil mi ya? Yıldırım'ı yazıp geçiyorum bak. Bir daha değiştiremiyoruz ha. Ona göre. Geçiyorum. Tamam, geçtim. Niteliklerin otomatik atanması. Ben atayım. Tamam, başladık. Bu yayın ne kadar sürer? Hiçbir fikrim yok ha. Uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Geçeceğim, geçeceğim, sıkıntı etme. Bir daha eğitime mi gireceğim? İlk görevi yapacağım. İlk görevde ne diyordu zaten? Şuraya gidiyorduk. Soyadımı seçeyim. Soyadım yine Arslan olsun mu? Aynen geçen bayağı uzun sürmüştü. <laughs> Geçenki şeyi indirdim. Şey yapmayı düşünüyorum. Böyle yayınlardan alıp alıp YouTube'a güzel bir şekilde montajlayıp atmayı düşünüyorum. Mesela 4 saatlik yayını 2 bölüm olarak 15'er 15'er dakika olarak atabilirim. Arslan yapıyorum. Aynı zaten. Arslan klanı. Şu çok güzel duruyor. Ama başka bir şey de yapabilirim. Ne yapalım? Bu iyi mi? Ya o kadar değil. Şöyle aynen böyle olsun. Aynen çok güzel. Şimdi bir görev vermişlerdi bize. Tamam, hatırlıyorum görevin ne olduğunu. Tave'ye gideceğiz. Oradaki adamla konuşacağız. Yo. Direkt oyuna başladık. Çok güzel. Hiçbir şey vermedi bize. Ne yapacağım o zaman? 1000 dinar vermiş bize. 1000 dinar toplayacağız. Asker topla. Geçen oyundaki gibi olmasını istemiyorum. O yüzden direkt şey yapacağım. Direkt Kuzeyitlere katılacağım. Çok hızlı bir şekilde gelişmek istiyorum. Sıkılmak da istemiyorum. Direkt Kuzeyitlere gel abi. Kuzeyitlerin birlikleri de çok güzel oluyor. Çok güçlü oluyor. Bu yüzden Kuzeyitler hoştur. Abi daha ilk gün ya. Çok hızlı bir şekilde gelişmek istiyorum.
Şimdi Monçuk'u bulacağım. Yine Monçuk değil mi bunun adı? Aynen. Amprela'daymış. Sen Kuzey'in sahibisin değil mi? Aynen. Monçuk neredesin? Neredesin aga? Amprela burası. Monçuk'u bulacağım. Oo. Oğlum bir yavaş lan. Hakkımda çok şey duyacaksın diye başladım. Anlıyorum. Teşekkürler. Tamamdır. Konuşmak istediğim bir şey var. Hizmetinize girmek istiyorum. Deneyelim. Evet, giremiyorum. Klan seviyem 1 olmalı. Klan seviyem 2 olmalı. Bir klan kurmam lazım. Doğru diyorsun. Görevi nasıl yapacağız peki? Dinar toplayarak. O zaman ben kuzeyitlere doğru gidiyorum. Biraz kendimize asker toplayalım. Sonra çapulcu basalım. Hatta direkt basmaya başlayabiliriz. İkisini beraber mi yakalandık? Allah'ım ya. Çok hızlı bir şekilde gelişmek istiyorum. Oğlum ben var ya sizin içinizden geçeceğim. Birazcık bekleyin, tamam mı? Ne olursunuz. Ortalıktan kaybolmayın. Bekleyin biraz. Bak Kuzeyit'in köylerine geldim. Bol bol kervan yağmalayacağız. Haydut yağmalayacağız. Çapulcu. İlk çapulcularım olacak bunlar benim. Tam oralarını biliyorum. O dediğin ilişki meselelerini biliyorum. Gençler rushlayın. Hadi be, level de atlarsınız. Güveniyorum ben size. Helal. Aynen. Şimdi 20 tane askerim oldu. Bulabildiğim bütün haydutlara dalacağım. Oo. Büyük savaş var. Kaçmayın oğlum. Güzel savaş oluyordu işte. Aha. Monşun ordusu içlerinden geçiyor. Dur. Oğlum benim para toplamam lazım. Ben ne yapıyorum ya? Benim asker... Aha. Ne yapacağım? Şimdi karaktere geldim. Liderliğe geldim. Neyi geliştirebiliriz? Taktiği geliştirmek mantıklı değil. İdareciliği, hekimliği geliştirelim. Hekimliği kesinlikle geliştirelim. Biniciliği geliştirmek istiyorum ama daha öncesinde cazibeyi arttıracağım. Hüsnü Fırk'ta yürümüş. Gidelim diyeceğim de oğlum orası çok uzak ya. Nerede? Şuna bak.
Ama işimiz gücümüz yok. Bence gidebiliriz ya. Sıkıntı değil. Şimdi demirciye girdim. Buradan eritme olayı nerede? Erit. Kömürü nasıl bulacağımı bilmiyorum ama geçen oyunda hiçbir şekilde yani bulamadım. Bir baltayı alabiliriz aslında. Silahları hiç bakmadan atıyorum. Atmamam mı lazım acaba? Saddle horse alacağım. Abi benim atın hızı çok yavaş. Ondan dolayı belki <laughs> olabilir. Benim yavaş gitmemin sebebi. Bir tane kendime alacağım. Yük beygiri kalsın. Yük taşır. Ham bölgesinden bu arkadaşa bir bakalım. Ne kadar para istiyor. 561 altın. O kadar param yok zaten. Ama bu iyi oldu. Etraftan para... Oğlum sen tipin ne öyle ya? Etraftan para toplayıp geleceğim. Öyle mi? Bak bunu söylediğin iyi oldu ha. Tahıl. Bir daha bakayım. Belki burada ahşap vardır. Var. Ama çok pahalı. Peki. Kayboldu. İyi, yine yeni şeyler yapıyoruz bak. <laughs> O da bir şeydir bence. Ticaret değil, demirci. Dur, yanlış yere geldim. Saflaştır ne demek oluyor? 2 ahşap, 1 kömür. 2 ahşap istiyormuş. Ne değil? Ahşapları kömüre dönüştüreceğim. Daha sonrasında döv, erit. 3 tane ahşap çıkıyormuş bundan. Bir tane kömüre 2 tane kömür kazanmış olacağım. Değil. Bir kömür bir ahşap kazanmış olacağım. Bence bu daha mantıklı. Bekle ama. Aynen bunu üreteyim. Sonra bunu üreteyim. Sonra bir tane daha kömürüm olacak. Bekle. Ne oluyor lan? Erittik mi? Aa, erittik. Hızlı oldu. Şimdi bunu da yapabiliriz. Gerçi hiçbir şey değişmiyor zaten. Aynı şekilde olacak. Gel buna. Döv de. Erit de. Saflaştır da pardon. Saflaştır da. Gel buraya. Demircilik becerisi 3'e çıkmış. İyi. Şimdi ben bu demir parçalarını burada satsam para kazanıyor muyum? Harbi kazanıyorum lan. Zararım ne kadar bilmiyorum. Zarar ettim mi onu da bilmiyorum. Demirciye gel. Bir tane daha şöyle kömür yapsam başka eritecek bir şeyim yok. Demircilik seviyesi 5'e geldi tek seferde. Bu güzel bir şey bence. İyi, kılıç basmayı da öğrendik. Daha doğrusu demirciliği de biraz öğrendik. 0'dan 5. seviyeye kadar çıktı. Ham bölgesinde şunu almam lazım artık birliğe. Bunu aldıktan sonra buna bir tane de at vereceğim.
Tamam. Ne ticaret? Ticarete niye giriyorum ben sürekli? Ha. Pardon, pardon, pardon. Ticarete girmemin bir sebebi vardı. Bakım size yer alacağım. Tamam. Oğlum senin biniciliğin kaç? At verecektim. Bak zaten var at. O aklımda. Gördün? At var zaten. Bizim ilk bindiğimiz at işte. Şimdi bunun kılıcını alıp kendime mi versem? Ya da şöyle yapayım. Bunun özellikleri neler? Bunun özelliklerine bir bakmam lazım. Biz bu kadar parayı nereden bulduk? Taktiği geliştirelim bu arada. Ticaret daha mantıklı değil mi şu anda? Olur olur. Dur. Lan. Ticaret. Bastım. Ticaret daha mantıklı, doğru diyorsun. İleride lazım olacak olan. Gençler dalın. Ne oluyor lan? Aa. Şaha kalkarken söyledim. Gördün mü? Herkes yapamaz. İşte bu ya. İşte ruh budur. Neyse. Şunun hiçbir şey yok zaten. Geç. Görev artık bir klanımız var. Bu güzel bir şey. 6 tane soylu kalmış. Klanımız artık var değil mi? Şimdi klan seviyesi 1. Artık Monçuk'un yanına gidip günlük 200 şeyle beraber, gelirle beraber kaleler fethedebiliriz. Ama önce bir Monçuk'un yanına gitmemiz lazım. Monçuk'u da şöyle bulacağız. Samatha. İnşallah yakınızdır. Çayıkan'da geldik ama... Aha Monçuk dur dur. Nereye gidiyorsun dur. Buraya gitmiş. Burada izler var. Monçuk gördüm seni. Monçuk'a geldik. Sonunda Monçuk'un ordusuna giriyoruz. Taleplerimi ilet, sana teslim olman ya da ölmen için bir şans sunuyorum. Oo, oh yavaş. Konuşmak istediğim bir şey var. Hizmetinize girmek istiyorum. Klan seviyem 2 mi olmalı? Tamam, kılıcım şimdilik senin olsun. Tamam.
Sence ne yapayım? Bence Yana şu oyundaki en böyle hem nüfuzlu hem de sağlam karakter. Kız. Yana'ya bir bakalım mı? Dur, Yana'ya bakalım. Şu bak, aynen. Bu özellikleri zaten çok iyi. Ayrı mesele. Bir de bunun annesi falan yani neredeyse Monçuk'tan daha çok yer sahibi. Monçuk bana çok az asker veriyor. Aha, şuna dalalım mı? Kaç? 21 tane piyadesi var. Dur bir dakika. Ölmeyeyim sonra. Tamam gel. Para da kazanırız ha. Konuşamadım. Para da kazanırız. Deniyorum. Ay tipe bak. Şöyle diyor. Oysa ki daha 9 kişiler. Belki saldırsalar alacaklar. Gerçi 2 katlı eviz. 5 tane ölümüz var. 5 tane yaralımız var. Sıkıntı değil. Artık benim mahkumumsun. Gel. Bir defa daha kale saplanırsa kaleleri iyice kasacağım. Kale şu an saplanmıyor. Şu an sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ama kasıyor. Tamam. O zaman eski haline geri getireceğiz. Ne yapalım? Benim adım Yıldırım. Kardeş. Kaç ne oldu? İlişki mi arttı? Oğlum bizim bu adamla ilişkimiz niye eksilerde? Ya gözünü seveyim. Bizim niye ilişkilerimiz eksilerden başladı? Gel bir turnuvaya girelim. Sonunda turnuva var çok şükür. Katıl. Ama zırhımız hiç iyi değil. Çok çok dikkatli oynamam lazım. Güzel bir şey veriyor. Çok da değil. Vücut zırhı 17. Aha. Oha. Ayıp değil mi oğlum? Ayıp değil mi? Hemen bana fokuslandılar. Benim adam öldü. Herkes tek atıyoruz şu anda. Değil mi? Yo, hayır. Vuramadım.
Gördüm gördüm. Allah belanı. Kaç. 22 tane daha okum var. Atlardan düşürebilirsem belki alabilirim. Lan oğlum ben vurmuştum onu. Ayıp ediyorsun ama. Hırsızlık yapma. Ayıp. Koş koş. Allah. Aha ata bindi. Adamlarda zırh var ya, doğal olarak vuramıyorum. Oha bu. <laughs> Herkes tek. Tamam. Bu turu alabilirim ama bu turdan sonra zor olacak. <laughs> Abi buraları çok basit geçilen yerlerde. Niye böyle oldu ya? Bahis bahis yap bahis. Tıp. Ata vuruyor. Ata niye vuruyorsun? Oğlum yavaş lan. Ya ben mızrak değişi değilim ki. Hayatım boyunca mızrak kullanmadım ben. Niye bana mızrak kullandırıyorsunuz? Niye kovalıyorsun beni? Ayıp değil mi? Şuna bak, hepsi bana dalıyor. Aa. Ayıp ayıp. Bak. Ha? Allah belanı. Ya ben mızrakta çok kötüyüm. Ben mızrak kontrolünü bilmiyorum. Oğlum yavaş lan. Hayır bir de savunuyor. Vur ona. Ona vur ona. Yerde kılıç falan var mı? Mızrak var. Tamam. Ayıp ediyor. Ayıp ediyorsun. Bu böyle gider. <laughs> Neyse dön. Aha. Hala canımın neredeyse yarısı duruyor. Hadi be. Hadi. Oğlum öl lan. Adam 104 vurdum ölmüyor. Ay. <laughs> Niye? Ne klip aldın?
Tamam. Hay mızrağına. Aha, taktik buldum. Vuramıyorlar. 79 vurdu lan. Aha. Bu son maç değil mi? Bundan sonra bir maç daha var. Bitiyor sonra. Yoksa daha 3. maçta mıyız? 3. maç. Heh, son maç, tamam. Şimdi mızrak maçı verirse muhtemelen yenildim. 89 vurdum oğlum, adamın 11 canı kaldı zaten. Kadının veya. Aa, bu benim şey. Bu benim yoldaş lan. Ama ben orada değilim. Öleceğim mi? Harbi kazandım ha. Güzel. Kazanılan 3-3. Ön 3. Çok uzun sürdü ya. <laughs> Çok uzun sürdü ya. Çok gereksiz uzun sürdü. <laughs> Aynen. Bir de artık görevleri yapmam lazım şunların. Savaşlarda lazım oluyor. Hem de daha sonrasında vali olarak atamak için, kervanların başına koymak için falan gerekiyor bir tane daha. Şu. Bunu yapayım mı mesela? Bir tane yoldaşımı ve 6 tane adamı bırakabiliyorum. Bıraktım. 6 tane adam seçeceğim. Ne güzel. 2 tane göçebeyi kendime alayım. Zaten göçebeler de bana lazım. Süvari yapmak için. Şimdi bu ayarlayacak bir şeyler. Hallolacak onlar. Birliklerim geri döndü. Güzel. Şimdi şu köylere saldıralım. Şu an yapabileceğim en mantıklı şey o. 37 tane savunucu var. Hepsi milis. Burada kaç tane? 25 tane milis var. Gel gel burayı alalım ya. Saldırgan bir eylemde bulun. Köyü yağmala. Toplansınlar. İlerleyin.
Advance! Infantry, follow me on my flank! Move to enemy! Infantry! After me!
Attack! Arrow! Give 'em hell!
Hayır, hayır olamaz.
Out after me!
Bunlar gelsin bana doğru. Sonra bunları ben buranın içine sokayım.
Infantry! Charge! Horse archer! Charge!
Bir şey olmaz ya ona da. <laughs> Tamam, iyice işlerine soktuktan sonra 166 vurdu. Vay mübarek. İyi soktuk demek ki. Kaçıyorlar. Şimdi köyü yağmalayacağız. Bakalım bize Moncuk amcamız para verecek mi? Abi ben böyle köy yağmalarken 2 defa yakalandım. Hatta belki de 3 defa yakalandım. Köye giriyorum. Yağmayı başlatıyorum. Yağmanın sonlarına doğru biri beni kovalıyor sürekli. Şunları göçebe haline getir. Göçebeleri de atlı yapmak istiyorum ama yeterince atım yok. İyi, 3 tane varmış. Tecrübeli kurtu geliştirdim. Başka acemi askeri de okçu yapayım. Bir saniye hemen geliyorum. Demiş demiş. Sana demedim, bize dedim. Sana söylerim ben akşam. Tamam, ses zaten az olacak. Kulaklığı çıkardım. Çünkü şu an sıkıntı olmaması lazım. Değilim, emin değilim. Yanlışlıkla yaptım. Bakıyorum, sıkıntı yok. Gel. Şimdi başlatıyorum. Başlattım. Evet, gördün mü? Geliyor. End raiding deyip kaçıyorum. <laughs> Hiç kaşınmaya gerek yok. Bak üst taraftan da geliyorlar. İyi. İyi, iyi kaçtık, dur. Gel bir neyleri yağmaladığımızı göremedim ki ben. Neyse çok bir şey yapamadık gibi. Tamam. Artı 110 verdi adam. Adam sözünde duruyor. Ne oluyor lan orada? Oo. Haydutları sevmiyorlar. Bu taraftan doğru. Bu köyde yağmalayabiliriz belki. Şu köye bakayım. Bak bu köy çok güzel, çok çevrili. 28 savunucu. Burayı da alalım. Biraz para kazanalım. Sonrasında hem de ün de kazanıyoruz zaten bu sayede. Biraz bu köydekilerle ilişkilerimiz kötüleşiyor ama onda olmak zorunda zaten.
Ben bakıyorum kaç tane birliğimiz var. 43 tane birliğimiz var. Hiç sıkıntı değil. Alabiliriz zaten. Nüfuzumuz da artıyor ama paralı asker sözleşmesi nüfuzumuzu düşürüyor. Haklısın lan. Haklısın. Renkleri çok benziyor. Karıştırdım. Ay. Gidiyoruz az kalsın. Hala kovalıyor mu beni? Beni kovalamıyor. Ne yapıyor? Ya beni kovalıyor. Ya git işine be. <laughs> Allah Allah. Gençler eğer ki gerçekten şu ana kadar sonuna kadar izlediyseniz Allah razı olsun, ne diyeyim, teşekkür ediyorum hepinize birer birer. Eğer izlediyseniz daha sonraki videolarımdan veya Twitch'teki yayınlarımdan haberdar olmak istiyorsanız takip edebilirsiniz iki platformdan da. Zaten daha başka şu anlık platformumuz yok. Şu anlık zaten para kazanma gibi bir amacım da yok. Ben sınav öğrencisi olacağım seneye, önümüzdeki senelere. TYT, AYT öğrencisi. Bu yüzden kısa bir zamanda böyle kısa bir gelişme, küçük de olsa büyük de olsa bir gelişme sağlayabilirsek çok güzel olur. Hatalarımı gördüyseniz lütfen rica ediyorum yorumlara yazın. Hatalarım sayesinde kendimi geliştirebilirim. Hata eleştiriler sayesinde. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.